Merhaba arkadaşlar, Lavanta Perisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı bir ev yemeği yapacağım. Bizim evde eskiden babaannem çok yapardı. Patlıcan tiridi derdi. Aslında biliyorum, klasik tirit bambaşka bir yemek ama biz bu lezzete böyle alıştık. Adı da bizim evde böyle kaldı. Öncelikle patlıcanları ara ara soyup küp küp doğruyoruz. Ardından tuzlu suya ıslatıp bekletiyoruz. Patlıcanları tuzlu suda bekletmek önemli çünkü acısını alıp daha lezzetli bir yemek olmasını sağlıyor. Patlıcanla işimiz bittikten sonra sıra soğana geliyor. Soğanı da ince ince küp küp doğruyoruz. Ardından yeşil biberi de ince ince doğruyoruz. Bu arada ben bir tane kullandım ama siz daha fazla isterseniz kullanabilirsiniz. Ben acı sevdiğim için de bir tane kuru acı biber kullandım. Şimdi gelelim ocak başına. 2 yemek kaşığı kadar tereyağını tencereme alıyorum. Güzel bir şekilde eritiyorum. Ardından soğanları ekliyorum. Ve soğanları güzel bir şekilde kavuruyorum. Bu arada bu yemeğe gerçekten ne kadar tereyağı atarsanız o kadar lezzetli oluyor. Önceden biz köyde yaptığımız için bol bol kullanıyorduk. Artık o kadar bol kullanamıyoruz. Soğan kavrulduktan sonra biberleri, domates salçasını, biber salçasını, biraz da toz biber ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Salçanın çiğ kokusu çıktıktan sonra patlıcanları da ilave ediyorum ve birkaç dakika daha kavuruyorum. Patlıcanlar da kavrulduktan sonra et suyu veyahut da suyu ekleyip pişmeye bırakıyorum. Bu arada ben tuzlu tereyağı kullandığım için tuz atmadım. Sizler tereyağınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Yemeğim pişerken ben de servis edeceğim tabakları ve üzerine ekleyeceğim sarımsaklı yoğurdu hazırlıyorum. Yanına bol sarımsaklı yoğurt gerçekten efsane oluyor. Muhakkak deneyin. Eğer sizler de benim gibi anneanne, babaanne yemeklerini seviyorsanız bu tarif tam size göre. Hem çok pratik hem de çok kolay. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün evden, mutfaktan samimi yemek videoları paylaşacağım. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.